Herkese merhabalar. Philips Evnia yirmi yedi M iki C beş bin beş yüz monitörünü incelemek için karşınızdayım. Şimdi Philips'in bu monitörü hemen en baştan gerekli bilgileri size bir sayayım. V A L C D bir panele sahip. üç bine bir kontrast oranı var. Bu önemli bir oran. Yani size renkleri çok daha iyi verebileceği anlamına geliyor. bir milisaniyelik gray to gray, yani griden griye tepkime süresi var. Monitörün üzerine bulunan M B R, yani hareket bulanıklığını azaltma özelliği sayesinde monitör oyunlarda sıfır nokta beş milisaniye tepkime süresine sahip. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğe sahip. Curved bir monitör, yani eğimli bir monitör. yirmi yedi inçlik, yani altmış sekiz buçuk santim ediyor. İşte sol alt köşeden sağ üst köşeye doğru düşünürseniz veya öbür köşeden öbür köşeye. Peki bu monitörün en önemli özelliklerini saydıktan sonra hemen bağlantı kısmına geçeyim. Çünkü bunlar bence ondan sonra gelen öbür önemli özellikleri. Üzerinde iki tane H D M I, iki tane DisplayPort girişi var. Bu da şu anlama geliyor. Buna dört tane cihaz bağlayabiliyorsunuz farklı olarak. Fakat H D M I bağladığınız zaman yüz kırk dört hertz, DisplayPort bağladığınız zaman iki yüz kırk hertz alabiliyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Yani ekran kartınızda, e, daha yüksek hertz almak istiyorsanız DisplayPort, e, çıkışının olduğundan emin olmalısınız. Tasarım olarak baktığınız zaman monitörün arka kısmını çok beğendim. Enteresan böyle bir kare kare fakat yuvarlak bir tasarım var. Üst kısmında enteresan bir tutamacı var. E, tahmin ediyorum ki orası kulaklığı asmak için düşünülmüş. Monitör tabii ki sağa sola doğru veya yukarı aşağı doğru eğilebiliyor. E, otuz derece sağa sola ve işte yirmi beş artı eksi beş şeklinde de yukarı aşağı doğru kendinize monitörü ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki yukarı aşağı doğru kaydırarak da, e, görüş açınıza göre monitörü ayarlama imkanınız var. Arkada bir U S B hub'ı var. Bu hub'da bulunan dört tane U S B'den iki tanesinin fast charge özelliği var. Yani buraya taktığınız cihazları daha hızlı bir şekilde şarj edebiliyor. Üzerine bulunan on-screen display, yani O S D, yani menünün Türkçe desteği var ve bunu da yine sağ arkada bulunan artık oyuncu monitörlerinden veya kaliteli monitörlerde bulunmasından alıştığımız minik bir joystick'e yönetebiliyorsunuz. Burada güzel bir ayrıntı. Bu joystick'e altına erişmek biraz zor. Monitörün böyle sağ kısmından arkadan, e, yukarı doğru erişip kullanmanızı tavsiye ederim. Monitör A M D FreeSync desteğine sahip. Şimdi tüm bunları toparladığımız zaman hızlı oyunlarda bir milisaniye iyi bir tepkime süresi. Panel size iyi renkleri verebilecek bir panel. yirmi yedi inç her türlü masaya rahatlıkla sığabilecek büyüklükte ve benim her <laughs> monitör incelemesinde sevdiğim bir ayrıntı, monitörün alt kısmındaki ayak geniş. Bu sayede oraya çok fazla, e, şeyi atıp, e, rahatlıkla gözünüzün önünde bulundurabiliyorsunuz. İşte cüzdandır, ne bileyim anahtarlıktır vesaire vesaire. Yani masanızda yer tutmuyor.
Tabii ki monitörün üzerinde farklı kullanım amaçları için önceden ayarlanmış e, renk ayarları ve parlaklık ayarları var. Bunları menü arasında hızlıca geçiş yaparak tabii ki bunları kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu monitörle yalnızca oyun oynamayacaksınız. Bundan çalışacaksınız da. Monitörün üzerinde low blue light özelliği var. Yani bu da eğer çalışma moduna geçirirseniz monitörünüzü gözlerinizin daha uzun süre boyunca yorulmadan bu monitörün üzerinde tutabileceğiniz anlamına geliyor. Kutusunun içerisinden tüm kabloları çıkıyor. Bunun içerisinde H D M I kablosu da dahil. Bana gelen ürün inceleme ürünü olduğu için içerisinden DisplayPort kablosu çıkmıştı ama H D M I kablosu da ürünün kutusu içerisinden çıkıyor. İçiniz rahat olsun. Quad H D özelliğine sahip monitörde çok fazla süs yok. Arkadaki dediğim gibi tasarım çok şık ama üzerinde işte bir R G B özelliği yok. Üzerinde hoparlör yok. Ee, bu konuda dikkatinizi çekmek isterim. Hani, e, ister istemez bir kulaklık veya başka bir hoparlör kullanacaksınız. Ama bir oyuncu monitörü olarak istediğiniz her şeyi size sağlıyor mu? Sağlıyor. Ve hatta bence bu tasarımıyla yalnızca oyuncu masalarında değil, ofislerde de kendisine rahatlık yer bulabilecek, çok fazla cafcaflı olmayan bir monitör. Sade bir tasarım bence bu monitöre yakışmış. Ben bu monitörle ne oynadım? Vallahi şunu söyleyeyim, bu defa monitörle oyun oynayan ben olmadım, ben seyrettim, oğlum oynadı. Onunla bol bol Valorant oynadı. Ve hatta biz şu anda bu videoyu çekerken de Star Wars seyrediyor. E, her ikisine de monitörün ayarını da düzgün bir şekilde yaptıktan sonra, e, keyfini doya doya çıkarttığını söyleyebilirim size. Yani monitörün onun yüzüne göre ayarladım, benden daha küçük olduğu için. Yani bu ayarlamayı da rahatlıkla monitörde yapabildim. Hatta on yaşında olmasına karşın kendisi tek başına monitörü rahatlıkla indirip çıkartabildi. Monitör bu arada tek başına beş kilo, yani rahatlıkla tek kendinize taşıyıp, e, kurulumunu da yapabilirsiniz. Zaten kurulumu da gayet kolay. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşça kalın.